İstanbul'da İBB'den alacaklarını tahsil edemeyen özel halk otobüsleri 22 Mayıs'ta kontak kapatmaya hazırlanıyor. Son durum A Haber muhabiri Ahmet Nazif Vural ve konuğunda.
İstanbul'da seyahat etmek deyince ilk akla toplu ulaşım geliyor ve toplu ulaşımın bel kemiklerinden birisi de şüphesiz özel halk otobüsleri. Özel halk otobüsleri de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alacaklarını alamadıkları için 22 Mayıs'ta kontak kapatma kararı aldılar. Peki bu karar nelere mal olacak? İşte şimdi bunu konuşacağız. Yanımda çok değerli bir yayın konuğum var. İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Bu karar bizleri nereye sürükler?
Öncelikle Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun. Bu karar büyük bir kaosa yol açar. İstanbul'da yaklaşık bir günde 4,5 milyon yolculuk taşınıyor. Toplu İETT otobüsleri ve özel halk otobüsleriyle. Yani İstanbul'un toplu ulaşım yolculuğu 8,5-9 milyon arasında değişiyor. Bunun %50'den fazlasını, 54'ünü İETT halk otobüsleri taşıyor. Bunun yarısını da özel halk otobüsleri taşıyor. Yani demek ki özel halk otobüslerinin İstanbul'un toplu ulaşımına katkısı ne kadar? 2 milyonun üzerinde, 2 milyon 250 bin yolcu taşıyor. 3000'in üzerinde araçları var. 3130 civarı toplu ulaşım aracıyla taşıyor. Toplam araçların yarısı. Bu eğer kontak kapatırlarsa, ki kapatmaları için de gerekçeleri çok sağlam. Ben başkanlarla görüşüyorum. Diğer bütün toplu ulaşım sisteminde çalışanlar sorunlarını iletiyorlar. Bu sabah tekrar görüştük. Burada şu anda çok zor durumdalar. Yani maaş ödeyemiyorlar, taksit ödeyemiyorlar, vergilerini ödeyemiyorlar. Bırakın araç yenilemeyi de araçlarda filonun birçoğu eskimiş vaziyette, değişmesi gerekiyor. Bundan vazgeçtik. Bu bakımını yapamıyor. Personelin maaşını ödeyemiyor. Bakım yapmaması ne demek? Risk demek. Konfor açısından, vatandaşımızın konforu açısından ve aynı zamanda güvenlik açısından çok çok büyük risk. Peki ne ki bunların alacağı 3-4 aydır ödenmiyor. Düzensizlik var ödemede. Ödemede düzensizlik olursa esnaf bu vatandaşlarımız nasıl yürütecekler işlerini? Şu anda 5,5 milyar liralık bir alacakları var. Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesine baktığımız zaman 5,5 milyar bu çok büyük bir rakam olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki bu Bu durumda bu parayı alamadıkları zaman ki 22'sinde bu kontak kapatmayı düşünüyorlar. Öyle bir durum olduğu zaman Allah korusun ne olacak? Kontağı kapattıkları zaman 2 milyon 250 bin yolcu İETT'nin diğer otobüslerine hücum edecek. Raylı sisteme hücum edecek. Zaten doluluk tek ayak üstünde vatandaşlar bu yolculukları yapıyorlar. Mecburlar. Öğrenci var bu yolculukların içerisinde, memuru var, işçisi var. Zorunlu yapmakta. Dolayısıyla büyük bir kaos yaşanır. Benim önerim acil Büyükşehir Belediyesi yetkililerinin bu ödemeyi yapıp esnafımızı rahatlatıp vatandaşlarımızın da bir de esnafın yanında vatandaşlarımızın da sıkıntı çekmesine mani olmaları gerekir.
Peki. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı yaşanacak kaostan bahsetti. Aslında İstanbul'un içerisinde özel halk otobüslerinin kontak kapatma kararının hem yönetici boyutunda hem de yine seyahat noktasında İstanbul'u çok zor bir duruma düşüreceğinden bahsetti diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.